Kıymetli dostlarım, değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip etti, güzel bir bayram sabahı siz dostlarla birlikte olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz. Kurban Bayramı tüm İslam alemine, tüm milletimize, tüm eş, dost ve akrabalarımıza, kardeşlerimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Ayrı ayrı hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Ve nice Kurban Bayramlarına ve diğer bayramlara siz dostlarla birlikte hep beraber çıkmayı Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Şiirin, şairin ve kahramanların başkenti olan Kahramanmaraş ve bıçakçılığın başkenti olan Hartlap'tan sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Tüm gönül dostlarıma sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Allah'a emanet olun. Tomurcuk, Sağır ve Engelliler ama şimdiki adıyla Tomurcuk Uluslararası Engelliler Derneği Başkanı olarak tüm işitme engelli arkadaşlarımın, kardeşlerimin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.